Evet, şu an Alanya Müzesi'ndeyiz. Ee, içeriği gezeceğiz. Müze kartımızla girdik. Müze kartla girmeyenler için yetmiş beş T L bir ücret var. Bakalım içeride neler var.
Vur gitarın teline, teli teline, ellerin ellerime. Gel bu gece yıldızları dökeyim saçlarının teline. Hazır. Son, iki, üç, dört. Biz Akdenizliyiz. Masmavi geceler yaşanır Akdeniz sahillerinde. Kumsallarda ateşler yakılır, sabahı bulur sohbetlerle. Cümbür cemaat şarkılar söylenir mehtap boyu. Biz biliriz sevmek nedir, seveceksen bir ömür boyu. Biz Akdenizliyiz. Vur gitarın teline, teli teline, ellerin ellerime. Gel bu gece yıldızları dökeyim saçlarının teline.
Alanya'da teleferiğe geldik. Ee, teleferiğe bindikten sonra kaleye çıkacağız. Kaleye kadar teleferik bizi götürecek. Dönüşte geri geleceğiz. Ee, bakalım nelerle karşılaşacağız.
Sevgi denizler kıskansın, bizde aşk için can verilir. Tek bir yalan söz duymazsın, biz Akdenizliyiz. Ben buralardan ayrılamam, sen istersen burada kal. Gül gibi geçinir gibiyim senle, ozanlar şarkımızı yazar. Akdeniz'in aşıkları, senle ben oluruz ne güzel. Ayrı dillerde şarkımız, aynı nakaratı tekrarlar. Ayrı dillerde şarkımız, aynı nakaratı tekrarlar. Biz Akdenizliyiz. Masmavi geceler yaşanır Akdeniz sahillerinde. Kumsallarda ateşler yakılır, Sabahı bulur sohbetlerle, cümbür cemaat şarkılar söylenir mehtap boyu. Biz biliriz sevmek nedir, seveceksen bir ömür boyu.
Şimdi gezimizi bitirdik, kale gezimizi. Tekrar aynı biletlerle teleferikle aşağı ineceğiz. Daha sonra bakalım rota bizi nereye götürecek.